Bu sene kuraklıklar ciddi boyutlara ulaştı. Çoğu insanlar önceden gidemiyordu ama şimdi yol açıldı, gidebiliyorlar. Akşamları gelip burada keyifli vakitler geçirebiliyorlar. Çoğu insan buraya içki içmeye gelip uygunsuz davranışlar yapıyor. Bunun için de bir önlem rica ediyoruz. Buralara ışıklandırma yapılırsa güzel olur. Yani bazen bağırıp çağırıyorlar birbirine. O zaman sıkıntı yaşıyor insanlar, rahatsız oluyorlar.
Bu sene bir kuraklık var. Sular zaten ağzına kadar doluydu. Masalar falan attık, açtık. Kapalıydı ve açıldı. Artık şimdi sular kapandığı için millet oraya gidiyor. Çoğu alkollü arkadaşlar gidiyor. Müşterimizi rahatsız ediyorlar. Ondan sonra bağırıp çağırıyorlar, küfür ediyorlar. Yani bizim bunlara karşı bir önlem almamız lazım. Şart ışıklandırmayı da gerekirse de ışıklandırma yapılması lazım. Bunu devlet tarafından isteriz, istemekte mutluyuz zaten. Yani demek istediğim bir önlem alınırsa çok daha iyi olur. Yani biz de memnun kalırız.